Selamını söyledim biliyorsun.
Evet, Barış ve Berkan gerçekten benim desteklediğim iki isim.
Onu... Evet, Barış ve Berkan'a selam söyledim.
Yani tabii ki oradaki herkese çok saygı duyuyorum elbette ama biraz da işte basketboldan dolayı benim desteğim biraz daha onlara kaymış vaziyette.
Normal.
Abi şimdi şöyle yaptığın işlere bakınca işte Acun Firar'da Var mısın yok musun? Survivor, O Ses Türkiye. Son yılda yani son 20 yılda efsane olmuş o kadar çok işim var ki. Bunun sırrı nedir abi?
Ya bunun sırrı şöyle, ben televizyonculuğa başladığım zaman 24 yaşındaydım düşün. İşte 24-25 yaşında televizyonculuğa başladım.
Hı hı.
Fakat şunu ilk günden beri hissettim ki ben aslında televizyon için yaratılmışım. Yani herkes böyle hani bir iş için doğdum derler ya böyle, ben tam anlamıyla televizyon için yaratılmışım. Çünkü ben küçükken, yani sana şöyle söyleyeyim, mahallede olimpiyat düzenlerdim. Ondan sonra büyüdüğüm zaman, ya benim üniversite yıllarımı anlatsam sana, abi bu kadar değil abartıyorsun dersin. Ya sana şöyle söyleyeyim, 15 kişi bizim evdeyiz. 15 kişi. Halıyı kurduk. Üniversite yıllarımı anlatıyoruz. Halıyı silgilerden bir oyun icat ettim.
Hı hı.
O zaman şimdiki gibi 150 tane oyun yok. Silgilerden oyun oynuyoruz. Halının üzerinde saat gece 3'te bizim bir arkadaş gol attı. Gol diye bir ses çıktı. Kapı çaldı 10 dakika sonra. Açtım kapıyı, komşu gelmiş. Acun Bey bir şey sorabilir miyim? Tabii dedim. Bu saatte ne golü dedi ya. Bana onu söyler misin?
<laughs>
Yani bütün komşularla hep başımız belaya girdi. Üniversite yıllarımız hep oyunla geçti. Lisede ben oyun bulmaktan artık böyle, şimdi dersi anlayamıyorum, tamam mı? Anlatıyorlar, anlamıyorum. Benim beynim böyle ilgi duyduğum şeye çalışıyor. İlgi duymadığım şeye böyle stop oluyor, tamam mı? Almıyor bir şey.
Hı hı.
Ama bunu böyle şakasına söylemiyorum. Yani ilgi dağınıklığı mı denir?
Hı hı.
Bunun psikolojik bir problem de olabilir. O yüzden ben Kadıköy Anadolu Lisesi mezunuyum. Kadıköy Anadolu Lisesi Türkiye'nin en zor okullarından biri o dönemde. Dersler süper ağır abi. İngilizce, kimya okuyoruz yani. Anladın mı? Yani böyle anlatamayacağım terimler havada uçuşuyor. O dönemde şimdi benim bu dersleri anlama şansım yok. Fakat derste de vakitin geçmesi lazım. Ya cep telefonu yok, öyle düşün yani.
Hı hı.
Şimdi sen kendin yani cep telefonu yok.
Evet, tabii.
Birisi ders anlatıyor ve eve gidiyorsun. Evde de 2 saat ders çalışman lazım. Benim bu hayatı sürdüremeyeceğim belli olmuştu zaten. Ne yapayım ne yapayım dedim. Kendimi harflerden lig kurdum, tamam mı? Harf ligi.
Hı hı.
Kendimi de U'nun hocası yaptım. U'nun teknik direktörünü yaptım kendimi. Harfleri 16 tane harfi lig yaptırıyordum. Birbiriyle maç yapıyorlar. Kitap açıyorsun. İlk 3 tane kelime üzerinden sayarak maç yaptırıyorsun karşılıklı. Ve Lig sana şöyle söyleyeyim 4 ay falan sürdü. Yani <laughs> dersler bitti, lig bitmedi yani.
4 ay sürdü.
Çünkü U'yu şampiyon yapmam lazım. U bir türlü şampiyon olmuyor. Türkçe'de U az böyle ama olduğu zaman da tam oluyor böyle. Mesela ne bileyim uzun dediğin zaman iki tane U oluyor ya.
Evet.
Uzun, uzun kelimesi denk gelirse acayip mutlu oluyorsun falan. Bu adrenalinle yaşadım yani. Şimdi geleceğim nokta şu. Şimdi yaptığım iş de bundan çok farklı değil. Yani ben şu anda da aslında oyun oynatıyorum. Oyun oynuyorum. Olayın içindeyim. Yani oyunculuğun profesyonelleşmiş halini yaşıyorum diyebilirim aslında.
Hı hı. Yani aslında hep gençliğinden itibaren yaptığım bir şey aslında.
Aynen. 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 Yani oyun dünyasında yaşadım. Bu arada hani basketbolu niye seviyorum diyorsan onun da İngilizcesi game biliyorsun.
Evet. Tabii ki.
Hani I love the game diyorsunuz mesela.
Hı hı.
Anladın mı? Yani dikkat edersen I love the sport demiyor kimse.
Aynen.
Yani oradaki olay da aslında futbol da bir oyun, basketbol da bir oyun.
Kesinlikle.
O yüzden ikisinin de hastasıyım.
Abi senin yani genel olarak bütün sporları çok sevdiğini biliyoruz. Peki bu yarışmalardan birine katılma ve kazanma şansın olsaydı hangisini seçerdin?
Var mısın yok musun?
Var mısın yok? <laughs> Neden abi?
Abi hiçbir şey yapmıyorsun, para kazanıyorsun. Bundan daha güzel bir yarışma gördün mü sen hiç ya?
Abi gerçekten şey çok güzeldi.
Yani
O var mısın yok musun dönemi de gerçekten.
ya var mısın yok musun? Benim şöyle söyleyeyim sana Noel Baba zamanım yani. Yani çünkü yarışmacıyı nasıl alıyorsun biliyor musun? Seçmeye geliyor mesela. Bakıyorsun ve alıyorsun. Ama aldığın kişi yani 250 bin de kazanabilir o dönemde. O zaman 250 bin de yanlış anlama. 150 bin dolar falan. Yani şimdi 1 milyondan bahsediyoruz.
Evet.
Yani 250 bin de kazanabilir, 100 bin de kazanabilir, 50 bin de kazanabilir. Yani tek bir özelliği olması lazım. Ekran sıcaklığını yakalaması lazım. Düşünsene. Yani başka hiçbir şeye gerek yok. O yüzden yelpaze olarak en geniş olan var mısın yok musundur? Bendeki yeri çok farklıdır yani.
Hı hı. Çok da çok da önemli konuklarım vardı. Adriana Lima gelmişti, 50 Cent gelmişti, Cem Yılmaz vardı.
Tabii tabii. Tabii. Yani Fatih Hoca'yı biz ağırladık milli takımda. Benim unutamadığım yayın odur mesela. Yani düşünsene.
Aha doğru Fatih Hoca da gelmişti evet.
Yani Fatih Hoca yarıştı, bütün milli takım kutuları tuttu. Roberto Carlos yarıştı, bütün Fenerbahçe kutuları tuttu. Yani biz var mısın yok musun da sana şöyle söyleyeyim. Hani televizyonculuğun tam anlamıyla zirvesine ulaştığımız bizim var mısın yok musundur. Ve dikkat et, hani kariyerim de ondan sonra benim zaten başka boyuta geçiyor. Var mısın yok musun? Çünkü stüdyoda geçen bir yarışma ve bir stüdyoda ancak bu kadar ilgi çektirip de kutular üzerinden Türkiye'yi seyrettirebilirsin ki. Hani dünya üzerinde hiçbir var mısın yok musun da bu arada. Bu en az 80 ülkede vardır.
Hı hı.
Bizim getirdiğimiz selebritilerin ya da o konseptlerin %1'ini yapmadı kimse. Yanlış anlama. Hepsi bir tek Türkiye'de oldu.
Yok zaten hepimiz çok zevk alıyorduk zaten var mısın yok musundan. Yani bir yandan sevinirken bir yandan da üzülüyorduk.
İyidir. Evet.
O işte 500 bin çıkınca 250 bin çıkınca üzülüyorduk tabii biz de.
Tabii tabii.
Peki abi her yaşın ve her programın ayrı bir güzelliği var mı? Ya da işte misal şimdi Acun Firar'da çekmek istesen zevk alır mısın?
Şu anda zevk almam artık. Benim bütün yaptığım projeler içinde en basit gibi duran ama en çok zorlandığım Acun Firar'da oluyordu. Yani şöyle söyleyeyim, uçaklarda uyuyorduk. Ondan sonra o zamanlar tabii business bile göremiyorsun. Düşünsene. Hani uçaktayız. Esat 1.90, ben 1.86'yım. Yani ekonomide böyle iki büklüm gidiyorsun. Devamlı ülke değiştirmen lazım. Her hafta bölüm yapman lazım. Gece çekim yapamıyorsun. Gündüz yakalaman lazım. Yani hayatımızın en profesyonel, en zorlandığımız dönemi Acun Firar'daydı. Ama yani tabii rüyamda görmeyeceğim reytingler aldık. İnanamıyorum hala. Yani bir gezi programı 3. oluyorduk, 5. oluyorduk, 2. oluyorduk yani ilk yüzde. Yani reytingi aldığım zaman böyle hayatımın şoklarını yaşadım var mı şeyde, Acun Firar'da da.
Hı hı.
Ama korkunç yorucu ve benim için artık hani güzel bir anı gibi. Hani liseye döner misin gibi bir şey artık tabii.
Evet. Yani kesinlikle senin de herhalde çok eğlendiğin bir platformdu yani.
Çok eğleniyorduk. Eğlendik, eğlendirdik diyebilirim sana. Yani hızlıydık da o zamanlar. Böyle yani bir kulübe giriyoruz, öbür tarafta öbür kulübe giriyoruz. Yani enerji çok yüksek. Yani ne diyeyim sana? Ne kadar materyal o kadar güzel oluyor program. O yüzden de şimdi ya insanların ayakkabısına bakıp, Cedi o zaman navigasyon yok ya.
Tabii.
İnsanın ayakkabısına bakıp kime nereyi sormamın gerektiğini çözebiliyordum, biliyor musun? Yani ayakkabısına baktığım zaman o ayakkabıyı giyen adam bize iyi bir kulüp söyler deyip o adama soruyordum mesela. Adam da bize en baba kulübü söylerdi mesela. Uzmanlık artık o boyuta geçmişti yani.
Peki abi gideceğin yerleri nasıl seçiyordun? Yani bu Acun Firar'da nasıl başladı?
Ya bak sana şöyle söyleyeyim, bak yeminle anlatıyorum sana. Dünya haritası açıyorduk. Abi şurası sence nasıl filan? Bence bu taraf daha iyi. Oralardayız. Ya internet yok ki. İnternet yok yani. Öyle geziyoruz biz, düşün. Ya bahsettiğim kaç yıl önce? 20 yıl olmuş ya. Hani 20 yıl önceden bahsediyoruz. Yani internet bile yok. Ama tabii tavsiyelerle gidiyoruz. Orada başıma çok şey de geldi yani. Hep anlatırım. Bizim Süha var böyle. Hayvan fotoğrafları çeken çok önemli bir fotoğrafçıdır kendisi. Çok da hani değerli bir insan. Ya dedi ki Acun dedi Komor diye bir ada var dedi. Gitmen lazım. Muhteşem şeyler çekersin dedi. Ya ciddi mi söylüyorsun? Esat dedim ki Esat dedim Komor diye bir ada varmış. Ondan sonra oraya gidiyoruz dedim. Nereden bileceğini dedim. Süha söyledi çok iyiymiş dedim. Adam fotoğrafçı kardeşim dedim. Bundan daha iyi görüntü mü çıkar?
Evet.
Uçağa bindik. Komor'a gidiyoruz. Yolda Esat almanağı uzattı bana. Dünya almanağı var böyle. Dünyanın en fakir ülkeleri yazıyor, tamam mı? Böyle 220 ülkeye dizmişler. 217 Komor.
Eyvah.
Ondan daha fakir 3 ülke var. Gittik abi adaya. Ondan sonra bilmem ne otelde kalacaksın demişti bana Suya. Ondan sonra adamlara dedim ki bilmem ne otele gideceğiz götürsene dedim. Taksici böyle yaptı. O otel kapanalı 1,5 sene oldu dedi. Dedim başka otel var mı?
<laughs>
Burada otel yok başka dedi. Yani şöyle saçma sapan oteller var diyor adam. Peki dedim biz o zaman dönelim dedim hani şartlar uygun değil.
Hı hı.
Bir dahaki uçak dedi 3 gün sonra.
Mecburen kaldınız abi orada.
Adanın yani yarısında elektrik yok. Öyle söyleyeyim sana. Böyle garip bir dünyada 3 gün geçirdik. Kendi aramızda şunu yapıyorduk en son. Bu adada bir yıl yaşamak için kaç para istersin oyun oynuyorduk aramızda. Bu kadara kalırım. Feridun vardı bizim kameraman. Feridun diyor ki 50 bin dolara kalırım. Esat 200 bin dolara kalırım. Öyle muhabbet ediyorduk.
Valla yani o zamanlar da tabii çok güzeldi. Tabii benim dönemime çok ben oralara çok yetişmedim ama sonradan YouTube'dan falan baktım gerçekten çok evet.
Sen var mısın yok musun yetişmişsindir. Evet.
Benim ilk programım Var mısın yok musun da abi.
Evet.
Abi peki şimdi yani sen de bildiğin gibi
Son bir dakika. Son 5 dakikada bana ayır. Ben sana sorular soracağım ona göre.
son 5 dakika tamam ayıracağım abi. Ona göre
En son bana ben merak ettiklerim var çünkü soracağım sana.
tamam. Abi peki şimdi sen basketbolu seviyorsun, futbolu seviyorsun, işte Survivor da aynı şekilde. Şimdi bizim yaptığımız sporda fiziksel olduğu kadar mental güç de önemli. Sonuçta kazanmak kafada başlıyor yani. Survivor için de aynı şey geçerli mi? Yani orada sonuçta açlıkla uğraşıyorlar, işte susuzluk var. Şimdi bunlar ne kadar önemli yani mental güç.
Yani sizin fizik olayı daha ön planda öyle ya da böyle. Çünkü siz uzaylılarsınız hepiniz. Yani o NBA'de gördüğünüz insanlar insan değil zaten. Yani biz insan olarak görüyoruz da siz insan değilsiniz. Çünkü öyle bir temponun kaldırılabilme ihtimali yok. Hani basketbol sevenler bunu bilir ama hani bilmeyen için söyleyeyim. Orada o tempoda git gel git gel zıpla savunma yap bir daha zıpla savunma yap. Bu fiziksel olarak anlatılabilir bir şey değil. Zaten dünyanın en güçlü grubu orada. Şey gibi böyle hani silahşörler gibisiniz.
Hı,
Sizi de mentallik yine önemli ama daha geride kalıyor. Bizde aslında öyle değil. Bizde mental olarak sağlam durmak daha ön planda. Çünkü siz şimdi öyle de böyle çıktığınız zaman sosyalleşiyorsunuz.
evet.
Normal bir hayat sürüyorsunuz. Yani Allah kimseyi açlıkla sınamasın diye bir şey vardır yani bir laf vardır.
Hı hı. Evet.
Hani buradaki o açlığın insan üzerindeki etkisi korkunç boyutta efektif. O yüzden hani oyunlarda iyi olsam bile ben çok yarışmacıyı böyle açlığın verdiği psikolojiden dolayı kaybettiğim oldu. Kendine aç olmak, fiziksel olarak açlığa dayanacaksın. Psikolojik olarak da tecrite dayanacaksın. Bir de eskiye göre şimdi biliyorsun artık cep telefonları elimizde.
Evet.
Yaşa bakayım 10 gün cep telefonsuz. 20 gün yaşa, 30 gün yaşa. Derken 50 gün olsun. O iletişim bağımlılığı var ya hepimizde. Onun olmadığı yerde ne yaparız bir düşün bakayım işte.
Hı hı.
O yüzden o da çok sorun.
Tabii zor. Zor. Ben de hep, abi nedense hep kendimi acaba ben Survivor'a katılsam yarışabilir miyim diye düşünüyorum ama şimdi parkurlara bakıyorum. Ben 2.5'im şimdi eğil kalk benim için gerçekten çok zor olur. Yani.
Vallahi yarışabilir misin? Şimdiye kadar yarışabilirsin demezdim ama şöyle sizde uzun pozisyonda oynayanın yarışma şansı sıfır. Hani o grupta hani onların fiziksel özelliği farklı oluyor ya. Yani ya iri yarı oluyorlar ya çok uzun oluyorlar.
Hı hı.
O grup yarışamaz. Ama Guard oynayanlar ya da böyle 2 numara falan filan oynayanlar için söylüyorum. Yani onlar Survivor'da yarışabilir. Barış mesela boyu ciddi bir boyu var onda. 1.98 boy var mesela. Sen kaçsın?
Ben 2.5'im.
Ay maşallah. Yani işin zor.
<laughs> Biraz zor olur gibi. Ya eğilmekte sıkıntı olur bence.
Ama ne oluyor biliyor musun? Sende de kol kuvveti fazla ya şimdi. Kol kuvveti. O atışlarda o kol kuvvetinin acayip bir önemi var yani. O kol kuvvetiyle sen şimdi attığın zaman ciddi derecede atıyorsun. Yani basket topunu yani orta sahadan sokabilecek bir gücün var senin mesela. Şimdi o Survivor'da çok önemli bir güç. Ya bitişe geç gelirsin. Bitişte arayı kapatırsın ama karşı taraf hem tazı hem bitirici ise alamazsın.
Tabii atış da çok önemli. İşte atışlarda.
Ama sevilirsin biliyor musun? Bir şey söyleyeyim mi? Büyük fanların manların olur. Yani şöyle, hayır, ünlü olmamış cidden bahsediyorum.
<laughs>
Yanlış anlama. Sen şu halinle ben seni alsam, popüler olmasan sen anında böyle sivrilirsin yani.
Yok yok tabii ki.
Millet diyor, aa dedirmedi.
Zaten çok örnek gördük aslında öyle yani işte böyle Instagram'da özellikle takipçi zaten çok oldu.
Bu sene aklın almayacağı yerlere gitti işler ya.
Survivor'da.
Yani 2 milyonu geçti ya galiba. Cemalcan 2 milyonu geçti.
Cemal Can 2 milyonu geçti. Evet.
Geldiğinde 200 binde. Barış 1,5 milyon. Öbür tarafta Aycan 1 milyon. Yani Ersin gider ayak bir günde 1 milyon.
Ersin abi de 1 milyon oldu. Evet.
Bir günde 1 milyon olup gitti adam ya. Yani 2 günde.
Evet. Ya abi sonra hani Ersin abiyle de alakalı bir soru sormak isterim sana. Hani sen de şey yaparsan.
Tabii.
Çok böyle şey değil. Abi işte şimdi benim iki tane bölümüm var. Biri serbest atış, biri de buzzer beater. İstersen bir buzzer beater bölümüne geçelim. Burada hem normalde genelde basketbol soruları soruyorum ama sen hani futbola olan hayranlığını da bildiğim için futbol soruları da var.
Tamam.
Cevap vermen için abi 10 saniyen var. 5 tane sorum var.
Tamam ama böyle aşırı da takip ettiğimi söyleyemeyeceğim dünya futbolunu. Çuvallayabilirim artık affınıza.
Sıkıntı yok abi. Abi timer'ım burada.
Tamam. Kaç saniyem var?
LeBron 10 saniyem var.
Tabii of.
Ama arada işte bozuluyor şey çalışmıyor falan o şekilde idare ediyoruz yani.
Tamam. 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 İdareci tamam.
Evet. İlk bir kolay soruyla başlarım. Bu arada Miami ile başlayacağım. Senin çok sevdiğin şehir.
Tamam.
Hep gittiğin. LeBron James Miami'de kaç numaralı formayı giyiyordu?
6.
Doğru cevap. Bu da çok ilk başta dedim Acun abiye kolay soralım. Sonrasına bakarız artık.
Tamam.
Abi ikinci sorum Shaquille O'Neal kaç farklı NBA takımının formasını giymiştir? Shaquille O'Neal.
1 Orlando, 2 Los Angeles Lakers, 3 Miami.
Doğru.
Ya 4 ya 5 de 4'e oynuyorum. 5 de çıkabilir ama 5 yani 4 diyeyim hadi. Ama 5 çıkacak.
Abi <laughs> doğru cevap 6.
4. Aa.
Evet. Orlando Magic, Los Angeles Lakers, Miami Heat, Phoenix Suns, Cleveland'da da oynadı. Cleveland Cavaliers bir de Boston Celtics'te de oynadı.
Tamam, hatta Boston'da bizim Türk çocukla beraberdiler. Tamam, doğru.
Semih abiyle beraber oynadı. Semih Erden'le beraber.
Bu çok ilginç bir soru abi. NBA'de oynadığı yıllarda aynı zamanda da bir rap albümü çıkartan oyuncu kimdir? Avrupalı.
Rap albümü. Ben bir de rap'i de severim ya. Bunu nasıl kaçırdım ya? Rap albümü çıkardı Avrupalı.
Evet.
Yok, bunu bilemem abi. Yok. Bunda yokum.
Fransız Tony Parker abi.
Ah! Fransız deseydi bak. Orada bıraksam bulurdum.
<laughs> Abi bunu ben de bilmiyordum bu arada.
Doğru. Biz Eva'yı Meva'yı biliyoruz Tony ile de o tarafını bilmiyoruz.
Tam yani <laughs> Eva'yı tabii o zaman tabii onlar Eva'yla beraberdi.
<laughs> Magazinde kalmışım ben. Büyük patladı sonra biliyorsun.
Evet.
Evet.
Sonra büyük patladı. Ama bu bilgi ben de yani yeni öğrendim.
Geçen Tony Parker'la beraberdim biliyor musun?
Gerçekten mi?
Evet, İstanbul'daydı.
Öyle mi?
Evet, muhabbet ettik. Bir takımın şeyi o. Sahibi.
Evet.
Fransız bir takımın sahibi. Fenerbahçe'yle oynuyorlardı. Unuttum takımını. Asvel Masvel mi?
Ben Asvel, evet.
Öyle. Ha. Tamam. Fena değil bak.
Abi şöyle. Şimdi biraz futbola geçeceğim. Son iki sorun futbolla alakalı.
Tamam.
Üst üste 3 Dünya Kupası finalinde de forma giyen oyuncu kimdir? Yani bu çok zordur herhalde, bilmiyorum. Ben hayatta bilemem zaten, çok takip eden biri değilim ama.
Üst üste 3 Dünya Kupası finalde mi giymiş?
Evet, üst üste 3 Dünya Kupası finalinde de forma giymiş.
Maradona 2 tane de giydi. 86-90. Üçüncü de giyemedi. Abi bunun süresi 10 saniye falan da.
Abi şöyle yardımcı olayım. Yok yok, ben şey yapacağım. Brezilyalı abi. Hatta İtalya'da oynadı.
Ronaldo.
Değil abi.
Artık bilemem yani. Pele olabilir mi?
Pele de değil abi. Cafu.
Cafu.
Cafu abi, Brezilya. 3 3
Bunlar ama üst düzey sorular zaten.
Evet.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben bir puanı iyi almışım ha. Sorular şey kim milyon olmak isterin son 4 sorusu falan gibi. Evet.
<laughs> Ya abi bilmiyorum yani çok.
Cafu'yu zaten Cafu'yu bilen varsa alnından öpeyim, helal olsun. Evet.
<laughs> Vallahi abi. Hayır, ben şimdi biraz da futbolu bilerek şey yapmak istedim.
Sen basket sorsan daha iyiymiş. Hiç olmazsa bilmememiz daha normal duruyor biliyor musun? Sen benim soruyu basket yap abi. Futbolda bilmiyor olmayayım bari. Kulüp alıyoruz şimdi.
Abi o zaman
Kulüp alıyoruz. Cafu'yu bilmiyor diyecekler.
abi evet, onu da soracaktım sana da onu en sona bırakacağım.
Basket şubesini açacağız, merak etme.
<laughs> Abi peki tamam, sana şöyle bir soru sorayım o zaman. Allen Iverson'ın lakabı nedir? Basketboldan sordum.
İyi, bilmediğim için üzülmem en azından. <laughs> Pigme mi?
Yok abi. The answer.
Cüce müce öyle bir şey mi?
The answer. Soru, soru yani. Cevap yani.
Ne?
Öyle. The answer. Cevap. İngilizcesi.
Öyle mi?
Aha.
Ha, o da iyiymiş. Bunu da öğrenmiş oldum.
Yani basketbol bir araya sokuşturayım dedim sen öyle dediğin için. Ama bence şu son sorumu bilebilirsin ya. Şampiyonlar Ligi'nde tüm zamanların en golcü ismi kimdir? Az önce isim sayarken söylemiştin.
Ya Ronaldo abi, Ronaldo. Cristiano Ronaldo ama.
Evet, <laughs> evet abi doğru.
Onu biliyorum.
<laughs> Doğru abi.
İyi böyle kolaylaş biraz.
Doğru abi. Yani şöyle aslında şeye çok yaklaştın. Shaquille O'Neal'ı bilmeye çok yaklaştın.
Ya ben Shaquille'de şöyle son senelerinde şeyde oynadı ya, hani böyle fazla takım döndü son.
Evet.
Öbürlerinde kalıcı olmadı. Hani kariyerin sonunda böyle bir gezdi. Phoenix Suns'ı da biliyordum da Boston'da biliyordum. Cleveland'ı da bir yerde fotoğrafını görüp şaşırmıştım. Yani aslında çok kafa yorsam Shaquille'i bilirdim yani.
Yani evet, Cleveland aslında zaten
Bir yerde bırakmışım ben Shaq'ı. Ya Shaq'ın yalnız Miami'de şampiyon oluşu falan büyük olaylar var tabii orada.
ne gibi abi?
Başlayın diyorsun. Uuu. Dallas'ı yendik. Ben Miami'li olduğum için söylüyorum. Sen de inşallah ileride Miami'li olacaksın. Dallas'ı yendik. Bir de orada şey olayı var. Zaten bugünlerde çok gündemde de. Hani Kobe ile papaz oluyorlar. O geliyor Miami'ye. Ondan sonra Miami'de şok geçirdi herkes. Nasıl gelir diye. O zaman da Wade'in en iyi zamanı.
Evet.
Beraber Haslem de var zaten galiba o zaman. Ondan sonra Haslem oranın müzesi biliyorsun.
Evet tabii.
<laughs> Ondan sonra yani acayip bir final kazanmışlar. Yılı da söyleyeyim sana. Dünya Kupası'nın olduğu seneydi. Çok da 2006.
2006 senesi. Ha tabii ama dediğin gibi abi Dwyane Wade tabii o zamanlar çok üst düzey bir seviyede oynuyordu yani.
Evet, evet. Ya sana şöyle söyleyeyim bak. Hani basketbolda yani basketbol biliyorum diyenin onda birini bilmem de. <clears throat> Şunu söyleyeyim. Basketbolun gelmiş geçmiş en önemli olayları diye böyle top 20 yapmışlar öyle bir şey.
Hı hı.
Oradaki iki olayı canlı seyretmişim ya. Bak birincisi LeBron'un topu durduruşu Golden State.
Abi, Golden State evet.
Sana yemin ediyorum 5 metre var aramda. Yani önümde oldu böyle olay. Önümde. Ve şimdi çok yakında olduğun zaman da adamın gelişini göremezsin ya.
Hı hı.
Çünkü sahayı geniş, geniş gördüğün zaman <clears throat> adamın o sırada takip edebiliyorsun gözünle. Çünkü bütün alanı görüyorsun.
Evet.
Biz şimdi böyle çok öndeydik. Adam tam basıyor rakibi diye görürken çünkü hücumu yapan da LeBron orada. Arkadan geldi böyle bir topu tuttu böyle. Hayatımın en büyük şoklarından biri. Hani spor seyrederken. İkincisi de tabii Miami'nin son saniye attığı basket var. Ray Allen.
Real'ın.
Orada da o da önümde oldu işte. İki tanesi önümde olmuş. O açıdan mutluyum yani.
Yok.
Basketbolu iz bıraktım.
Özellikle Real'ın basketi çok çok önemli.
Ray Allen'ın basketinde 1/4'ü çıkmış salonun, biliyor musun komediyi?
Bitmişti zaten maç da.
Salon çıktı. 1/4'ü dışarı çıktı trafiğe kalmayalım diye. Maç koptu diye.
Tabii.
Onun çünkü <clears throat> o sayının öncesinde 7 sayı fark var.
LeBron iki tane üçlük kaçırdı.
Yani böyle 5 sayı fark varken foul atışı falan yapıyor <clears throat> San Antonio. Ama dönen toplardan bir şeyler yaptılar işte. Acayip maçtı.
Abi ben şimdi dün normalde hep böyle yayından bir gün önce böyle post attığımda da işte altına takipçiler de sorular yazıyor da sana birkaç tane takipçi sorum da var.
Tamam.
Tahmin edersin ki yüksek ihtimalle yani şey biraz Survivor soruları da var sana.
Olur olur. Sorun yok.
Bir daha basketbol oyunu oynanacak mı demiş Lale. Sormuş yani daha doğrusu.
Çok pis bir soru. Çünkü biz <laughs> o maçta beraberliği aldığımız için mutluyuz. Gerçi galibiyeti kaçırdık ama beraberliği aldığımız için mutluyuz. Barış da mırıldandı açıkçası. Abi oynamayacağız mı diye.